Aslı, ne işin var senin burada? Evde kalacaktın hani?
Elim kolum bağlı oturamazdım. Benim de o Cem denen adama söyleyeceklerim var.
Aslı bu yaptığın... Ekrem. Aynanı ne yaptın? Hadi kalk. Hadi kalk ayağa kalk. Kalk. Madem geldin ne söyleyeceksen söyle işte karşında.
Çok korktum. Bir daha vursanız aslanım.
Ne gülüyorsun lan?
İçimden geldi.
Bu da benim içimden geldi.
Bana yaşattığı korkunun aynısını onun da yaşamasını istiyorum. Gidip ip bulacağım.
Gel lan buraya. Otur şöyle. Otur bakayım. Öt bakalım. Bütün pisliklerini bir de senden duyalım. Ha yok konuşmam dersem büyük bir zevkle öldürürüm seni.
Beni böyle korkutamazsınız. Hem size anlatacak hiçbir şeyim yok.
Öyle mi canım he? Öyle mi? O zaman güle güle.
Bırak.
Bırak bitireyim şu işi. Dünyadan bir çakal daha eksik olur.
Yok yok. Ona bir şans daha verelim. Hadi anlat. Anlatsana.
Bırakın şu iyi polis kötü polis ayaklarını. Ben yemem. Anlatacak bir şeyim de yok benim.
Ulan öldürürüm lan ben bu herifi. Öldürürüm lan ben bu herifi.
Dur dur. Öldürmek iyilik yapmak olur.
Ne yapalım bu şerefsize ha? Ne yapalım?
Bak hapislerde çürüyeceksin. Gün gün, saat saat.
O zaman beni hapse attır da görelim. Evet, her şeyi ben yaptım. Hadi. Ispatlasana.
Bana bak ulan, dilin fazla uzadı senin ha. Ulan ben senin.
Aynalı tamam bırak. Hadi gidelim. Aslı nereye gitti ya? Aslı? Aslı hadi yürü gidiyoruz.
Cem'in Filiz'e aşık olduğunu bilmiyordum.
Hadi Aslı gidelim.
Bu adam normal değil.
Aslı lütfen hadi.
Dur bir dakika. Bunlar... Bu faturaları bir bakım evi kesmiş. Cem adına.
İmzaları Safiye Akman diye biri atmış. Neyi oluyor acaba? Enteresan. Bir araştıralım bakalım. Neyin nesiymiş? Cem'in ailesi olmalı.
Adamın kafası kesilmiş. Şu fotoğraflara bak, babasının kafasını kesmiş. Belli ki bu adam manyak. Hemen çıkalım buradan.
Aslı Hanım'ın işini kolaylaştıralım değil mi Cem Efendi? Kalk lan. Geç otur şöyle. Otur.
Nasıl bir duyguymuş şimdi anlayacaksın.
Bunun hesabını vereceksiniz.
Hı. Karanlık bakalım sana bir şey anlatacak mı?
Alo. Merhaba Cem, ben Fatih. Yarın öğlen şirketin yanındaki restoranda yemekli bir toplantımız var. Umarım unutmazsın. Hoşça kal.
Bu adamın babasıyla bir derdi olmalı. Bir de şu şirket var. Cem'le aynı soyadı taşıyan bir kadına ait. Bir yakını olmalı.
E, kadının adı neymiş?
Safiye Akman.
Yarın ilk işimiz bunu araştırmak olsun. Bakalım neymiş bu şirket.
Tamam bakarız. E, nereye şimdi?
Bana gidiyoruz.
Ben gelmiyorum.
Neden?
Önce hesap ver bakalım. Sana evde kal demiştim. Niye beni dinlemedin?
Gelmeseydim aklım sizde kalacaktı.
Gereksiz kahramanlıklar peşindesin.
Hiç de değil.
Hadi size iyi geceler.
İyi geceler Ekrem.
Sağ ol Aynalı.
Çok maçosun. Hem neyim oluyorsun ki bana onu yap bunu yapma diyorsun.
Çünkü seni önemsiyorum. Artık ben ne dersem onu yapacaksın. Şimdi arabana bineceksin ve beni takip edeceksin. Hadi yürü.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.